Şeyin bildirimi geldi mi? O C C C vardı ya. Bana yine geldi onun bildirimi.
Bana bu geldi geldi.
Aynen onu bir iki güne şutlarlar. Bombe.
Düşman düşman.
Rica ederim abicim, ne demek? Yere atmışsın. Müzik sesi var.
<laughs>
Duvarı bozduk anasını satayım. Turuncu öfke. Dikey istiyor musun çocuk adam?
Kimi?
Dikey.
Ha yok.
Ali Kıvrak bin dokuz yüz yedi. Sen kıvrak mısın oğlum?
Ne kıvırtıyorsun?
Sen kıvrak mısın? Köy tavuğu. Köy tavuğu. Bir pardon yanlış bastım. Dürbün ya da dürbüne benzer bir şey bulmam lazım. Var mıydı hiç gördün mü? Lazer mazer.
Yok. Benim de ihtiyacım var ya ona.
Lokum güzel de kundi. Ayakkabıları attım ya. Daha üç x varmış burada, aldım.
Tamam. En dibe kadar gitmedim ya ben. Hay Allah belanı versin Molotof kere ya. Ulan
Hayda dur geliyorum.
düşme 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 düşme.
<laughs> Bomba mı atacaktın?
Ya bombaya çevirmiştim.
Ha.
Molotof'a ne ara geçti onu anlamadım.
Bana da oluyordu o ya. Yukarıdasın değil mi?
Hı hı. Ben şeyde kubbe içindeyim şu an. Aşağıda.
Abi çanta vardı, onu geliyorum ha.
<laughs>
<laughs> Var mı kitin, atayım mı?
Var var.
Kaç tane var?
Beş tane var.
Tamam iyi o zaman. Krem ister misin? Yanık kremi.
Yok. Bakayım. Hı.
<laughs> Bakayım varmış falan. Kar doksan sekiz var ha şurada. Sen patlattın değil mi?
Ben patlattım ben patlattım.
Sadece duvarı değil kardeşim, önümü de patlattın.
<clears throat> Winchester bakmak için patlattım zaten ya orayı da.
Var mıydı?
Yoktu.
Yoktur.
Yokturdu.
Bu köy tavuğu güzel olana benziyor. Çıkalım mı?
Bakalım. Sen ayakkabıları geri mi giydin?
Aynen, çıkardım şimdi. Aleykümselam Yusuf Çalık, hoş geldin. Bu köy tavuğu güzel oğlandır.
Karşıya geçelim mi?
Olabilir. Rica ederim kardeşim, ne demek. on dakika iyidir Asaf'cığım, eline sağlık. iki x var burada, aldın mı?
Yok.
Ne yapalım? Gel gel, burada iki x var.
Winchester'ımı buldum kardeşim.
Ha tamam. Hafif şey e, namlu ucu freni var otomatik için. Alayım ha.
Namlu ucu için?
O, otomatik namlu ucu freni var. Kompansatör.
Ha yok yok.
Lazer var. Alana mı gitsek?
Hmm, bu taraftan çıkabiliriz. Burada şey var, onu alabilirsin.
Kardeşim.
Adrenalin var içeride.
Aldım.
Şu U M P'nin uzatılmışı çıkmıyor bir türlü.
Kaçalım. Alana gidelim artık. Yukarıda kapıyı açtılar ha. Allah Allah, niye Yusufçum? Niye sövdüler bakayım? Otomatik susturucu var. Aa. Haydi kaçalım. Görüşürüz Alper'cim, kendine iyi bak.
O ev bu tarafa gelebilir ama.
Aynen.
Maalesef var öyle Yusuf'um ya. Öyle insanlar maalesef var. Evdeki elemanlar mı onlar acaba? Şu kulübeye mi gitsek?
Adam
Acımak yok abi, öldüreceğim bunları.
arkacılık yapmayın, ağzınıza sıçarım sizi.
Nereden sıkıyor lan o?
Ne bileyim ama diyeceğim.
Böyle kafana yersin.
Aşağıda adam var bu arada.
Tamam gördüm. Aynen öyle kardeşim, öyle selam vermeyenle direkt banlayın abi. Selam vermeyenler direkt karşılıklı takip diyenleri banlayın.
Yusuf hoş geldin.
Yusuf ne zaman istersen gelebilirsin bize. Hazar abinle bana. Bir çekinme abim. Öyle velet muamelesi yapanlar da yani ne, ne diyeyim? Yani diyecek bir sözüm yok onlara.
Hangisi?
Yusuf'a
Layakos mu?
yok yok. Yusuf'a velet muamelesi yapmışlar da bir yere gitmiş. Bir odaya. Bize gele gele bu velet geldi hesabı yapmışlar.
Çok kötü kaçırdık ya.
Onları
Arka.
Çakabilirsin kafaya diyecektim, adamı indirdiler uzaktan.
Aynen. O kadar ıskalarsak.
Yememiş içmemiş seni mi arkalamaya çalışmış?
Öl lan. Lan dur yatma.
<laughs>
Lan çok kötü oldu be. Sen git uzaktaki adama kafa çak. Yakını sık ama. Aynen öyle Ahmetciğim. Abi beş bin coins var ne yapayım? İstiyorsan biriktir abicim ya. Sevdiğin yayıncıları atarsın yavaş yavaş. Aynen öyle Ahmetciğim. Çocuğun bütün moralini bozmuşlar Yusuf'un ya. Kıyamam. Uyuz olurum öyle tiplere ya. Kaldı dört.
Ha, P U B G Lite oynuyor Enes abi.
Ha.
Hmm.
Oo, sus. Gördüm gördüm.
Tepede, tepede, tepede adam açık.
Kaldı.
İki kişi kaldı. Onlar da karşındakiler kardeş.
Acaba rakipler miydi onlar birbirine? Şimdi ne anlarız?
Muhtemelen same team ya.
Aynen.
Önüne taş fırlatıyor.
Aynen. Bay bay Asaf'cığım, kendine iyi bak. Yusuf'cum sağ olasın.
Daha çok, daha çok dönmen lazım.
Takip. Aynen aynen şey yapacağım da.
O taraftan çıkarsan çünkü adamın öldüğü noktadan çıkmış olacak.
Şimdi onlar bu aşağıda çatıştılar.
Ya onlar
Beni arkada bekliyorlar muhtemelen. Bak orada adam.
Gördüm lan beni o.
Çok kötü gitti be Molotov.
Aynen.
Açılmadıkları için şanslısın aslında.
Evet. Budur be. Güzel bir win.
Wolfenstein'i de indirdi. Oo, selamünaleyküm. Hoş geldin amirim.
Aa tamam Asaf'cığım, yanlış anlamış.
Enes abi geldi.
Aynen hesabı geldi. Dinozor dansımı yapıyorum şu an.